Merhabalar, ben Doktor Yusuf Tüylü. Bugün sizlere Smile Lazer hakkında bilgi vermek istiyorum. Smile Lazer'de diğer lazerlerdeki gibi excimer lazer yapılmaz. Femtosaniye lazer teknolojisi kullanılan özel bir cihazla kornea içerisinde lentikül dediğimiz bir doku ayrıştırılarak iki milimetrelik çok küçük bir kesiden göz dışarısına çıkarılır. Bu sayede korneadan bir flap, bir tabaka kaldırılmadığı ve mikrokeratom bıçak gibi bir cihaz kullanılmadığı için bunlara bağlı komplikasyonlar görülmez ve kornea yapısı çok daha iyi korunmuş olur. Smile Lazer'de diğer yöntemlerden farklı olarak en önemli artılarından birisi de göz kuruluğu yapmaması ve göz kuruluğu olan kişilerde güvenle bu lazerin uygulanabilmesidir. Smile lazerin göz kuruluğu yapmamasının iki sebebi vardır. Birincisi, excimer lazer yapmadığı için korneal sinir harabiyeti yapmaz. İkincisi, korneanın ön tarafında çok küçük bir kesi yaptığı için epitele dokunmamış olur. Smile lazer daha az travmatik bir işlemdir. Çok kısa sürer ve çok çabuk iyileşir. Lazer sonrasında iki üç saat gibi gözde yanma, batma, sulanma olur. Bunun sonrasında göz tamamen iyileşir. Ertesi gün hastamız duş alabilir, spor yapabilir, aracını kullanabilir ve işine dönebilir. Smile lazer ile hem düşük hem yüksek miyop ve astigmatlarda daha tahmin edilebilir ve daha iyi sonuçlar alıyoruz. Eğer siz de Smile lazer olmak istiyorsanız bu konuda bir göz doktoruna başvurarak bilgi alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.